Taraftarın şampiyonluk yolu, şampiyonluk yürüyüşü diye tabir ettiği stada doğru gittikleri yoldayız şu anda. Az önce Finsbury Park'tan taraftarların yoğun olarak toplandığı önemli iki pub'ın hemen önünden maç öncesi canlı yayınımıza başlamıştık. Kısa bir ara rica ettik stada doğru yaklaşmak adına ve şimdi Arsenal taraftarının stada gelişini, stada gidişini hep beraber canlı yayında izliyor olacağız. Bugün İngiltere Premier Ligi'nde şampiyonun belli olacağı gün, daha önce de bir önceki yayınımızda da bahsetmiştik. Arsenal kendi evinde Everton'u konuk ediyor. Taraftar 3 puandan emin, ancak sadece Arsenal'ın kazanması tabii ki şampiyon olmaya yetmeyecek. Rakibi Arsenal'ın 2 puan önündeki Manchester City'nin de bugün puan kaybetmesi gerekiyor. Hem ikili avarajda hem de gol avarajında Arsenal daha avantajlı durumda ama puan olarak Manchester City 2 puan önde. Maç sonunda bunu hep beraber
Hey, hey! Arsenal!
Arsenal, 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 Arsenal.
son derece emin, takımlarının da her zaman yanındalar. Daha önceki yayında da bununla ilgili bir bilgi vermiştim size. Arsenal taraftarı öyle ciddi büyük bir aidiyetle takımlarıyla beraberler ki Arsenal'ın herhangi bir lig maçına bilet bulmak neredeyse imkansız. Çünkü kombineleri hep önceden satılmış ve her sene aynı taraftar grubu kombinelerini yeniledikleri Bulmak gerçekten arada bunun farkında. Biz elbette sanırım şimdi tekrar gerçekten çok kalabalık. Arsenal İngiltere'nin en köklü, en kupa kazanan takımlarından bir tanesi. Ve en çok kupa kazanan takımlarından bir tanesi. Şimdi Arsenal stadının hemen arka girişindeyiz. Ben size şöyle stadı arkama alıp biraz da
The right one.
taraftarın stada giriş alanıyla ilgili görüntüleri aktarmak istiyorum.
You're down there as well. Right down the end. Right down the end.
Görüyorsunuz heyecan şu anda dorukta.
İlk canlı yayınımızda tabii çok gürültülü, çok kalabalık bir alandan taraftarların yoğun bir şekilde toplanıp maç öncesi eğlendiği ünlü pubların önünden yaptığımız yayında muhtemelen sesle ilgili küçük problemler yaşadık. Bununla ilgili mesajlar da aldım. Şimdi stadın önündeyiz. Artık maçın başlamasına yaklaşık 20 dakika kaldı. Bu 20 dakika öncesinde size bugün şampiyonluk mücadelesine çıkacak olan Arsenal'la ilgili bazı bilgileri tekrar hatırlatmak istiyorum. Arsenal şu anda Londra'nın kuzeyinde yer alan Islington ilçesinin Holloway semtinde 1886 yılında kurulan profesyonel bir futbol kulübü ve şu anda semtteyiz. Bulunduğumuz yer artık Arsenal diye geçiyor. Hatta burada Arsenal'ın semtiyle aynı ismi taşıyan, kulübüyle aynı ismi taşıyan bir tren istasyonu bile artık mevcut. Şimdi The Gunners diye tanınıyor tabii ki Arsenal. Topçular anlamına geliyor. Bir diğer lakabı da Kızıl Ordu anlamına gelen The Red Army. Bu neden böyle tanınıyor? Arsenal kulübünü futbolu yakından bilenler elbette bunu biliyordur ama Arsenal'ın sözlük anlamı cephanelik. İngiliz ordusu için top üreten fabrikanın işçileri tarafından kurulan bir futbol kulübü Arsenal ve 1886 yılında kurulduktan kısa süre sonra da Royal Arsenal adını alıp İngiltere Futbol Ligi'nde yer almaya başladı. Lig şampiyonlukları, FA Cup'taki şampiyonluklarıyla İngiltere'nin başarılı 4 takımı arasında sayılabilir Arsenal. Gerçekten köklü bir geçmişe, önemli bir taraftar grubuna ve dünyanın göz bebeği denebilecek bir de stadyuma sahipler. İngiltere Ligi'nde en uzun süre lider kalan takım olma özelliği var Arsenal'ın. Bununla ilgili detaylı bilgi tekrar aktaracağım size ama namağlup şampiyon unvanı taşıyan Premier Lig'deki tek takım olarak da Arsenal rakiplerinden bir adım öne çıkıyor. Statla ilgili bir bilgi vermek gerekirse stadın çok fazla girişi var ve görmüş olduğunuz gibi çok hızlı bir şekilde stada taraftarlar girebiliyorlar. Maçın başlamasına 20 dakikadan az zaman kala hala akın akın taraftarlar geliyor stada.
Taraftarlar demişken Arsenal taraftarıyla ilgili de bir ekstra bilgi vermekte fayda var. Arsenal taraftarları kendilerini Gunners olarak tanımlıyorlar. Bu isim tabii ki tahmin edeceğiniz gibi takımın lakabı olan The Gunners'tan türetilmiş. The Gunners olarak kendilerini tanıtıyorlar. Oldukça fazla diyebileceğimiz, İngiltere'ye göre fazla taraftarı olan kulüplerden biri olarak göze çarpıyor Arsenal ve vefalı bir taraftarı var. Kendi sahalarındaki tüm maçlarda doluluk oranı gerçekten ilginç. %99.5 doluluk oranıyla sadece Premier Lig'de değil belki de dünyada her maçında tabiri caizse full çeken, tribünleri dolu olan nadir kulüplerden bir tanesi. Özellikle İngiltere'de de bu anlamda öne çıkıyor Arsenal taraftarı. Tabii Arsenal kulübünün şöyle de bir özelliği var. Bulunduğu bölge itibariyle Türk göçmenlerin de yoğun olarak yaşadığı bölgeler, Arsenal'ın kurulduğu Islington bölgesi. Dolayısıyla Türklerin yaşadığı diğer bölgelere de yakın olması dolayısıyla çok fazla Türk taraftarı da Türkiye kökenli, Türkiye'den göç etmiş çok fazla taraftarı olan bir kulüp aynı zamanda Arsenal. İngiliz basını içinde Arsenal'ın bir başka özelliği var. İngiliz basını her zaman Arsenal'ın özel başarılarıyla ilgilenen, ilklerin takımı olmasıyla ilgili çok fazla haber üreten tabii gazete ve televizyonlarda. Çünkü şöyle özellikleri var. İngiliz liglerinde radyodan canlı yayınlanan ilk maç Arsenal'ın maçıydı. 22 Ocak 1927 yılında kendi saha ve seyircisi önünde Sheffield United'a karşı oynadığı maç İngiltere radyolarından yayınlanan ilk maç olarak tarihe geçti. Bundan tam 10 yıl sonra 16 Eylül 1937 tarihinde Arsenal'ın A takımıyla rezerv takımı bir gösteri maçı yaptı. O gösteri maçı da televizyonda yayınlanan ilk futbol maçı olarak dikkat çekiyordu. Yine Liverpool'la oynadıkları 1964'te Liverpool'la oynadıkları maçta ise Match of the Day programının ilk konusuydu. BBC'de yayınlanan programın ilk konusuydu Arsenal. Bu anlamda İngiliz basının çok önem verdiği, özen gösterdiği takımlardan bir tanesi. 13 tane lig şampiyonluğu var. Tam 19 yıldır bu kupayı kaldıramadı ama İngiltere Ligi'nde en çok kupa kazanan 3 takımdan bir tanesi.
17 FA Cup şampiyonluğu var. Bu takım Arsenal. Arsenal tabii Türk futbol severleri aynı zamanda UEFA Kupası finalinden hatırlayacaklardır. 1999-2000 sezonunda UEFA Kupası finalinde Galatasaray ile karşılaşan Arsenal penaltılar sonucu temsilcimize yenilmiş ve kupayı Galatasaray kaldırmıştı. Bu yüzden Arsenal taraftarının da tabii Türk futboluna ve Galatasaray'a karşı bir antipatisi var diyebiliriz burada. Günle ilgili kısa bir bilgi verelim tekrar. Manchester City kendi evinde West Ham United'ı konuk ediyor. West Ham United 9. sırada, herhangi bir iddiası yok. Ligden düşme gibi bir riski de yok. O yüzden 3 puana yakın taraf olarak görünüyor futbol otoriteleri tarafından. Everton ise Arsenal'la karşılaşacak. Everton ise 15. sırada. Onun da herhangi bir iddiası ya da bir riski yok. Dolayısıyla şampiyonluk yarışındaki iki takım için de kolay gibi görünen maçlar. Ama tabii futbolun güzel tarafı da bu zaten. Ne zaman ne olacağı konusunda hiç kimse bir garanti veremiyor. Buradan bu taraftar topluluğu şampiyon olarak da ayrılabilir. 20. yıla da umutlarını taşıyıp 19. yılın sonunda da şampiyon olmadan evlerinin yolunu tutabilirler. Ama şuna eminiz ki eğer şampiyon olacak olursa Arsenal, özellikle burada hem stat önünde hem de semtte sabaha kadar çok ciddi kutlamalar yapacaklardır. Çünkü 20 yıl boyunca şampiyon olamamış bir kulübün şampiyonluğu elbette taraftarlarını çılgına çevirecektir. Şimdi ekranda gördüğünüz statla ilgili de tekrar bir bilgi vereyim. Arsenal stadı 100 milyon sterlin karşılığında sponsorluk almış. İngiliz futbolunun en pahalı sponsorluk anlaşmasına imza atmış stadı. O yüzden de o ilklerin arasına elbette Arsenal Stadyumu'nu da eklemekte fayda var. Yavaş yavaş stat'tan ayrılmaya başlarken taraftarların hala geldiğini görüyorsunuz. Birkaç bilgiyle daha yayınımıza son verelim. 2003-2004 sezonunda hiç mağlubiyet almadan namağlup şampiyon olarak Premier Lig'de kupayı kaldıran Arsenal bu başarısından sonra yenilmezler lakabını aldı. Sadece kendi taraftarlarından değil, İngiliz medyasından da bu anlamda çok ciddi övgüler aldı ve 49 maçlık yenilgi yüzü görmeyen bir seriyle gerçekten kırılması güç bir rekorun sahibi aynı zamanda Arsenal. Evet, bugün önemli bir gün dedik. İngiltere için şampiyonun belli olacağı önemli bir gün. Türkiye'de de bugün derbi mücadelesi var. Türkiye'de de iki güzide kulübümüz Fenerbahçe ve Galatasaray bugün derbide karşı karşıya gelecekler. Galatasaray eğer puan alırsa şampiyonluk ipini göğüsleyecek. Fenerbahçe kazanırsa son haftaya taşıyacak umudunu. Bakalım futbolda sezon sona ererken 19 Mayıs'ta Gençlik ve Spor Bayramı'nda Türkiye'de gençler neyi yaşayacaklar, şampiyonu görebilecekler mi? Yoksa bir sonraki haftaya mı kalacak? Bunu hep beraber göreceğiz ama İngiltere Ligi bugün sona eriyor ve şampiyon yaklaşık 100 dakika sonra, 10 dakika kaldı maçların başlamasına. Yaklaşık 100 dakika sonra İngiltere'de şampiyon belli olacak. Ya burası Londra yıkılacak ya da Manchester yıkılacak, öyle diyeyim. Gerçi son sezonların tabii dediğim gibi tabii ki birkaç sezondur ligi domine eden Manchester City'nin şu anda 2 puan önde olmasıyla şampiyonluğa daha yakın olduğunu söylememiz. Türkiye'ye selam. <laughs> Sağ olun.
Hey, come on West Ham.
İşte az önce söyledim yayında, bulunduğumuz semt itibariyle Türklerin de yoğun olarak yaşadığı bir bölgedeyiz. Dolayısıyla Arsenal'ın hem Türk taraftarları var demiştik, hem de tabii ki semtte yaşayan Türkler de burada oldukları için az önce yayınımıza bir Türk vatandaşımız katıldı. Türkiye'ye selam gönderdi. Biz de boynumuzun borcu diyelim. Vatandaşımıza selamlarını Türkiye'ye gönderelim. Artık maçın başlamasına 10 dakika kaldı. Dananın kuyruğu kopacak futbol tabiriyle. Bakalım maç sonunda neler olacak. Eğer Arsenal kupayı kazanırsa biz burada Arsenal'da olmaya devam edeceğiz. Şampiyonluk kutlamalarında da elbette yanınızda olmayı, şampiyonluk kutlamalarında size aktarmayı istiyoruz. Ama bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz.